Kalplerini kesin iman ve azim ile dolduran neydi? O sadece Abdullah'ın oğluydu. Bütün bunlara sahip olan ancak o idi. Onlar onun bütün fazilet ve meziyetlerini gözleriyle gördüler. Temizliğini, iffetini, dürüstlüğünü, doğruluğunu ve cesaretini gördüler. Yüceliğini ve inceliğini gördüler. Aklını ve meseleleri açıklayıcılığını gördüler. Güneşin onun doğruluk ve yüceliğiyle parıldadığını gördüler. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bugünün vahyini, yarının düşüncelerini ortaya koymaya başladığında hayatın değişip geliştiğini gördüler. Bütün bunları, hatta daha fazlasını gördüler. Bir perde arkasından değil, görerek, uygulayarak, aklederek bir Arabi o asırlarda böyle bir şey görüyor ve araştırıyor, tetkik ediyor. O asırda bunu sana bilir kişi gibi kim haber verebilir? Onlar çok iyi iz süren, bebeğin organlarına bakarak kime ait olduğunu bilebilen ve kuşların seslerinden iyi ya da kötü yorumlar yapan insanlar idiler. Bir kimsenin ayak izini gördüklerinde bu falan oğlu falanın ayak izidir derlerdi. Konuşanın nefesini koklar ve onun doğruluğunu ve yanlışını anlarlardı. Onlar Mekkeliler Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i gördüler. Dünyaya geldiği andan beri beraber yaşadılar. Onun hayatından hiçbir şey onlara gizli kalmadı. Çocukluk yaşamı bile gizli kalmamıştır. Çünkü bu çağda çocuk sahiplerince gözetim altında tutulmaktadır. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz göz önüne alındığında o bütün Mekke halkında görülmüş ve ilgi görmüştür. Çünkü onun çocukluğu diğer çocuklarınki gibi değildi. Kendisinde yetişkin bir adamın hali görülmesi ve çocukluktan erkek ciddiliğine yönelmesi ölçüsünde bütün insanların gözleri ona çevrilmişti. Örneğin Kureyş uluları çocuklarla oynamaktan uzak duran ve oyuna her çağrıldıkça ben oyun için yaratılmadım diyen Abdülmuttalib'in torununu konuşuyorlardı. Aynı zamanda süt annesi Halime'nin anlattığı olağanüstülüklere dair haberlerinin normal bir çocuk olmadığını ve ancak onun durumunun Allah'ın bildiği bir sır olduğunu, geleceğin her şeyi aydınlatılacağını konuşuyorlardı. Gençliği ne güzel gençlikti, en temiz, en pak. Yine kavmi onu konuşuyordu. Yine onunla meşgul oluyordu. Yetişkinliği ise bütün gözleri kamaştıracak, duyanları şaşırtacak, kalplere heyecan verecek ölçüdeydi. O bütün bunların fevkindeydi. Yaptığı her şeyi başkalarıyla kıyaslıyor ve onda hak, hayır ve güzellikten başka hiçbir şey göremiyorlardı.
Onun hayatı beşikten mezara kadar apaçık bilinmektedir. Her bakışı, her adımı, her kelimesi, her hareketi, hatta her rüyası ve hatırına gelen her şey dünyaya geldiği günden itibaren bütün insanlarca gerçek kabul edilmiş, uydurma bulunmamıştı. Sanki Allahu Teala şöyle demek istiyordu: İşte bu size gönderdiklerin elçimdir. İşte bu size gönderilen elçimdir. Akıl ve mantık delilidir. Anne karnındaki cenin halinden itibaren işte hayatı önünüzdedir. Aklınız ve mantığınızla araştırın. Muhakeme edin, bir şek, şüphe bulabilir veya görebilir misiniz? Bir kere yalan söyledi mi? İhanetlik etti mi? Alçaldı mı? Bir insana zulüm etti mi? Terbiye dışı davrandı mı? Ahdini bozdu mu? Akrabalığı kesti mi? Halkını ihmal etti mi? İnsanlığı terk etti mi? Bir kimseye sövdü mü veya bir puta yöneldi mi? Son noktasına kadar araştırın. Hayatının herhangi bir devresinde bir kapalılık bulunmaz. Hayatını bu azamet, yücelik ve temizliğiyle gördüğünüzde akıl ve mantık 40 yaşından sonra bu kişinin yalan söyleyebileceğine ihtimal verir mi? Kime karşı yalan söyleyecek? Allah'a mı? Halbuki Allah onu kendine elçi olarak seçmiş ve vahiy göndermiştir. Hayır, ne his, ne sağduyu, ne de mantık ve akıl bunu kabul eder.